Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam 2-3 gündür Semavi Nakış kostümleri Turşu bize yağdırıyor, yağdırıyor, yağdırıyor. Turşu'ya da buradan selamlar, saygılar, teşekkürlerimizi edelim. Turşu bize Semavi Nakış Evelynn attı. Ekko'nun 14 Şubat Sevgililer Günü kostümünü attı. Bir de Evelynn'in yanında bir tane daha Semavi Nakış atmıştı. Onu da tam hatırlamıyorum. Sağ olsun bize 3 tane kostüm gönderdi. Şimdi Evelynn kostümü çekmek için derecelideyiz abi. Karşıya şöyle bir bakalım. Rakan, Ezreal, Viktor, Viego'lar var. Bizde Malphite, Evelynn, Pyke, Kai'Sa, Thresh var. Full kostüm Kai'Sa'mız var. Full kostüm Evelynn'imiz var. Pyke var. Top 3 Pyke'ımız var. Uğur'un da zaten Thresh'ini biliyorsunuz. Top 1 Thresh'te oynadığı zaman. Şu aralar çok aktif olarak oyun oynamadığı için top 100 ama her sezonda zaten top 1 olamazsın kardeşim yani. Tamam iyi oynuyorsun eyvallah da insanın mentali her sezon aynı hero'da top 1 olmaya çok da izin vermiyor. Bazen salıyorsun böyle, artık sıkılıyorsun bazı şeyler yapmaktan. Takımlarımız çok güzel. 3 tane oyuncu sıralamasında oyuncuyuz abi. Kai'Sa, ben ve Pyke. Uğur da Challenger olacak. Son 2-3 maçı kaldı. Ben de 83 damgadayım arkadaşlar. 17 damgam var. Bunu kazanırsak 16 damgam kalacak İmparator'a. İmparator olduktan sonra da büyük ihtimalle devam ederim ya da efsane ve dereceli kasarım. Yani şu an bilmiyorum ne yapmam gerektiğini. Efsane ve dereceli de çok hile var diyorlar. Efsane ve dereceli de elo kasanlar. O yüzden ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Büyük ihtimalle normal rankta İmparator'un üstüne elo kasarım diye düşünüyorum.
Sırrını açan o köylere dikkat et. Tanrı dikenleri
Hani 150-160 damga artık kaça kadar kasabilirsek 140, 150 nereye kadar giderse diye düşünüyorum. Şimdi videonun başında kankalar bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Like, yorum atarsanız da çok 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 tatlı olur. Kanalımızın keşfeti bu aralar kapalı. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle bir yandan orman dönerken de sohbet muhabbet edelim. Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar. Her sene Ramazan olduğu gibi ben küçüklüğümden beri tuttuğum gibi ben 30 gün oruç tutacağım. Allah tüm oruç tutanların orucunu kabul etsin. Tutmayanlar da inşallah tutarlar. Tabi bu herkesin kendi bileceği iş. Bu konu hakkında yorum yapmıyorum. Herkesin kendisine göre ben tutuyorum. O yüzden Ramazan'da sahur yayınları gelir mi diye çok soruyorsunuz. Belki sahur yayınları gelebilir Ramazan'da. Güzel yayınlar yaparız. Şöyle sesli tryhard oynayacak kankalar bulursak eğer, çünkü tek başıma yayın yapmaktan sıkılıyorum. Ramazan'da sahur yayınları gelebilir. Uzun uzun yayınlar gelebilir. Belki donate attıkça uzatmalı yayın yapabiliriz. Eskiden yapıyorduk bunu. İşte 50 lira donate 10 dakika, 100 lira donate 20 dakika yayın uzatıyorduk vesaire gibi. Belki tekrardan bu konsepti falan yaparız. Değişik değişik şeyler yaparız. Şimdi şöyle ormanımıza dönelim. Bu arada bugün Mobile Legends kanalıma da video atacağım. Mobile Legends kanalıma da yorumlar kısmına sabitledim. Mobile Legends kanalına da bir abone olup videolara like atarsanız destek olmuş olursunuz. Mobile Legends keşfetine düşsek yetiyor. Bir 10.000 aboneye kadar, 15.000 aboneye kadar desteğinizi isteyeceğim kankalar. Mobile Legends kanalını da ihmal etmeyelim. Oraya bir gank gelirim ben. Flash'ım var. Yakaladım bunu. Flash da attı lan bu. Çok iyi. Çok gereksiz flash attı. 5 oldum ben bu arada. Güzel. Çok tatlı bir gank attık.
Sen beni kesemezsin bu arada. Ben 5'im. Oo, iki tane totem var. Hepsi pink ward'la oynuyor. Buraya gelmez diye düşünüyorum ama.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Oo, beklemiş. Tamam, üstteki yengeç de duruyor olması lazım. Kostümü konuşalım biraz. Kostümü yorumlamadık ama kostüm çok iyi abi. Kostüm bayağı iyi. Şimdilik gözlemlediğim kadarıyla kostüm çok çok iyi. Base atmasına da şöyle bir bakalım. Güzel. Klasik base atma.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Çok absürt bir base atması yok.
Hem de ne sevmek ama.
Yukarı zıplayarak base atma. Ya yerin altına giriyor kostümler ya da yerin üstüne çıkıyorlar. Yukarıdan yok oluyorlar zaten base atarken. Skill efektleri çok çok iyi. Güzel. Abi bak, şu Q'yu tutturunca dikenler şeyin içine daha büyük halde çıkıyor.
Biraz canım yakıyor.
Renkler ve sesler çok iyi. Ben böyle sade kostümleri seviyorum. Çok şaşalı, çok abartılı, çok göz yaran bir kostüm değil. Güzel, sade olmuş. Renkler sade olmuş. Yani renk kargaşası yok. Ben bayağı beğendim o yüzden. Blue'umuzu da alalım. Yukarıda bir fight dönüyor ama. Ah be, o yengeci vermeseydim keşke.
Tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Neyse. Bu yengeci vermeyebilirdim ya. Direkt yengeci oynanabilirdi de. Kendi ormanıma döndüm. Base atıyor. Atmadı. Keseriz bunu. Aha. Güzel. Ve Viego da buraya geliyor. Çok güzel kalkan. Oy, adamı da kestim oğlum. Oy, ben neyim lan? İnanılmaz oynadım. İnanılmaz. Çok güzel dodge'ladım Viego'nun stun'ını. Uğur çok güzel kalkan attı. Çok iyi, çok iyi. Oyun bitti bu arada.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
3-0 oldum. Double aldım.
Hem de ne sevmek ama.
Oğlum çok zordu lan. İnanılmaz oynadık. İnanılmaz oynadık kanka, çok iyiydi. Ben beğendim, güzel. Ölmememiz lazım ama. Ölürsek oyundan düşeriz. Ölmediğimiz sürece Word gibi.
Nerede ama?
Hemen hızlı hızlı ormana dönelim. Victor'a da biraz gank atmamız lazım ama ilk itemi bitirdik. Dakika 4, çok iyi abi. Şöyle base'i koydum. Orman kalmadı. Yukarıya gideceğim. Arındırı yok onun. Kestiniz onu. Hiç puan alım. Güzel öldü.
Bak sen.
Alamet alalım o zaman. Geliyorum aşağıya. Yukarıyı düşürdünüz abi. Viego da yukarıda galiba. Yo, Viego gözükmüyor. Sanki Viego'yu yukarıda görmüş gibiydim ama geldim buna. Buna bir deneyelim. Flash'ı var mı bunun? Güzel ulti. Yakaladım.
Ah lan.
Bye bye.
Güzel. Aa, Viego burada. Flash attı ya Gnar ultime.
Ne yapalım?
İki kişiyiz oğlum, keseriz lan biz. Aa, smite'ım yok. Smite'ım yok. Aha, yakaladım. Kes bunu kanka. Hayda. Flash attı Viego. Güzel kesti Viego'yu bizim çocuk, helal. Sal bunu. Çalma bunu. Bunu çalma. Oğlum çalacaksın diye korktum. Hemen mid'i açalım. Viego'ları yok. Dragon'u da alırız. Güzel.
Acıyı tatmadan değerini nasıl bilecekler?
Geliyorum abi Dragon'a. Gnar buraya gelmiş. Çok iyi. Bu da ölür. Oğlum helal lan Uğur. Adam zıplıyordu. Tuttu adamın zıplamasını bozdu. Helal lan. Bizim Uğur Thresh harbi oynuyor ya. Güzel. Ormanımızı da dönelim. Kostüm bayağı iyiymiş bu arada. Bayağıdır da Evelynn oynamıyordum ya. Kaç aydır Evelynn oynamamışımdır yani, hiç hatırlamıyorum oynadım.
Ceset demek.
Burada ping ward var. Görüyorlar beni. Aa, yakaladım. Bana stun attırmaya çalışıyor. Attıramadı. Ah be.
Bye bye.
Çok güzel damage atıyor çocuk. Ultisi yok Viktor'un. Damage'i çokmuş lan Viktor'un. Ezreal bana ulti atabilir. Direkt koydum smite'ı.
Yüzünü açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın. Acıyı tattıkça
Oynarız ona derken oynadım bile, helal.
değerini
Oğlum skor 15'e 5 olmuş. İnanılmaz bir fark attık lan. İnanılmaz. Böyle ormandan devam. Kostümde bir sıkıntı var. W'su bug'a giriyor arkadaşlar bazen. Adama W atıyorsun, gözükmüyor. Skill efekti çıkmıyor W'nun ya. Hani basıyorsun, sesten anlıyorum ben W'nun işleyip işlemediğini ama kime işlediğini, kime attığını anlayamıyorsun. Kostümün W yeteneği bozuk. Çıkmıyor. Efekti çıkmıyor. Kalp simgesi çıkmıyor. Her zaman çıkmıyor.
Eskiden yalnızca biraz acı içiyordum.
Bak çıkacak mı mesela? Dur bekle, Blue'ya atarız. Boşa kullanmayayım dedim. Tamam. Geliyorum oraya aslında da. Bak çıktı mesela şimdi. Yakaladım.
Oğlum. Güzel. Aha. Q tutturursa keser beni. Tutturamadı. Onu da tutturamadı.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım.
Keserim ki ben seni.
Sonra dikenleri batmasın.
Oğlum lan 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 öldüm. Ölmedim. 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 Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Canım var ya sıfır kaldı, sıfır kaldı. Adam shutdown alacaktı benden. Rabadon'u da bitirdik. Bak W çıkıyor mu?
Acıyı tattıkça sevmeye başlıyorlar.
Çıktı. Çıkıyor mu çıkmıyor mu ben anlamıyorum kanka. Çok mu efeksiz çıkıyor?
Hem de ne severek
Hiç belli olmuyor ya. Bazen hiç belli olmuyor. Karışık fightlarda.
Bak sen.
<clears throat>
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Tamam.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne severek ama.
Kai'Sa'yı supportluyorum derken gözüktük mü? Görmediler lan. Aa görmediler lan beni. Tarayıcı gösterirdi aslında. Gel buraya. İkisini birden tuttum derken Ezreal'ı kestim.
Bay bay. Yürümüyor
Viego ölür mü? Öldü güzel. Ona da oynarız. E bekliyorum. E bekliyorum. Geldi. Al bunu. Slowladım. Güzel. İnanılmaz güçlüyüm kanka. Çok keyif alıyorum şu an. Güzel.
Sevgi acıtır.
Oynarım kanka oraya. Geldim ona. Bu da tek yedi. Oğlum herkes tek yiyor kanka zaten. O kadar güçlendim ki. Herkese tek atıyorum. 10 saniye var ultime.
Oyuncaklarım var.
Ne yapıyor bu? Bu da tek yedi. Ölsün. Güzel. O da ölür. Çok iyi. Bu ne o kanka? Herkese tek atıyorum.
Saçın
Big Boss gibiyim. Ona da oyun flash attı.
Aa, gözyaşlarına.
Tamam burayı da aldık. Güzel.
Eskiden yalnızca biraz
Dragon alalım. 907 16 KDA yaptık şu an. 16 KDA. Dragon'umuzu da alalım.
Oğlum <laughs> o kadar güçlü olduk ki şu an sadece oyuna fokusum. Çok yorum yapamayacağım. 30'a 7 skor. Normalde bu tür oyunları ben atmıyorum. Siz hep benim zor geçen, işte zor olan, rakibin kafa kafaya götürdüğü oyunları atıyorum. Böyle 20 dakika, 25 dakika. Ben size tryhard rakibi ezdiğimiz oyunları atsam buraya zaten zibilyon tane elimde 10 dakikalık, 14 dakikalık video çıkar. Ama böyle çok hardcore ezince rakibi ben atmıyorum ama bu maç atarım ya.
Acıyı tattıktan zevkin öğrenecekler.
Bu maçı atarım. Çok keyifli bir maç oluyor çünkü. Oynarım oraya. Uğur'un <laughs> yok oldu. Uğur her attığı Q'yu tutturuyor. Bunu da yakaladım. <laughs> Oğlum Zümrüt Elo'da Evelynn oynuyormuş gibi Evelynn oynuyorum. Çok iyi. Baron alabiliriz şu an ama almayalım, uzasın. Biraz daha tek atayım. Full item'e doğru gidelim abi. 4 item oldum. Kestin onu. <laughs> Çok iyi. Ya şu suikastçıları oynarken herkese tek atmak kadar keyifli bir şey yok. Hani gerçek anlamda tek atıyorum şu an. Gerçek anlamda bak, şakasız. Güzel, bunu da aldım.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek.
Blue'umuzu da alalım kanka. Direkt oradan barona girebiliriz. Şöyle base aslında 100 gold kraliçenin tacı alabiliriz ama kraliçenin tacı işimize yarayabilir de Meja da işimize yarayabilir. Ultimiz döner sürekli, bilemedim şu an. Çok kararsız kaldım ne alsak.
Bak sen.
Güzel. Meja aldım abi. Çünkü çok kill alıyorum. Hani ulti attıkça, ultiyle kill aldıkça bekleme süresi sıfırlansın. Biraz daha seri kill alayım. Zaten herkese tek atıyorum şu an. Hiç zorlanmıyoruz. Oğlum biraz da bize bırak lan. Pyke da çok hızlı kill alıyor ya.
İlişki iyi bir ceset demek.
Adam yok oldu oğlum. Oha. 0.5 saniyede öldü adam. Gel alalım artık, ben onu, dakika 13 olmuş. Fight arıyorlar. Ne yapıyor oğlum bunlar? Keseriz ki. <laughs> Bu ne? Kanka ben <laughs> videonun bu dakikasından itibaren <laughs> susuyorum ya. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz.
Yalnızca biraz acı ekliyorum.
Kalmayı deneyecek mi o? Canım yok. Oğlum canım yok lan. Lan biri şu baronu tanklasın. Oğlum öleceğim. Baronu öleceğim. Lan oğlum. Ya baronu öleceğim kanka. Kimse de gelmiyor tanklamaya ya.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Güzel.
Gözünü açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri bat.
Hemen base atalım. 5 item oldum. Full itemim dakika kaç? 14 dakikada 5 item Evelynn. İnanılmaz güçlüyüz şu an. Herkese tek atarız ama ölmememiz lazım. KDA'yı bozmak istemiyorum. Bak şimdi. Bak chat izle. Bak izle, teki gör. Hızlı yapabilir. Bak şimdi bak. Olmadı lan. Dur, olmadı olmadı olmadı. Bir saniye bir saniye. Bir daha bir daha bir daha. Bir daha bak, bir görünmez ol. Tamam bak izle izle şimdi chat. Chat izle. Bak teki gör şimdi bak. Bak bekle. Bak. Hop. Ya.
Ay.
Iy, çok çok yavaş yaptım komboyu ya. Daha hızlı yapmam gerekiyordu. Daha hızlı yapmam. Aha yakaladım onu. Oğlum nereye gitti lan o? Bir toteminiz yok mu şuraya?
Gözünü açan o güllere dikkat et tatlım.
Flash'ımız boşa gitti ya.
Sonra dikenleri bat.
O şeyi keserdim. Ezreal'ı keserdim. Şimdi kesemez miyiz? Yok. Gözüküyoruz.
Benim yeni ilişki yeni bir ceza.
Kill daha çıkmaz mı? Oha adamı base'deki 2844 vurdum adama. Base'de 2844 vurdum oğlum adam. Ya <laughs> en keyif aldığım oyunlardan bir tanesi oldu. Çok kolay oldu ama sanarsın Elo Zümrüt. Elo Challenger 83 kanka, 84 olduk gerçi ama damga korumamız da varmış. 84 olduk. 16 damga kaldı abi imparatorluğa. Kostüm harika bir şey.
Benim sevgilim acıtır.
15-07. 6 win streak'imiz varmış. 22 KDA ile 43K damage ile videoyu bitiriyorum kankalar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.